Baba ne diyordun? Kuhu bu eve geldikten sonra cennet oldu dedin. O zaman sen kal, cennetinde yaşa. Büyük oğlun gidiyor. Kutlama yapın. Tatlı filan yiyin.
Durmayacak mısın? Çok inatçısın. Bak bu inadın düşünmene engel oluyor ve seni ele geçirmiş durumda. Bekle. Seni ondan kurtaracağım artık.
Dediğin hiçbir şeyi dinlemiyorum. Senin hiçbir tuzağına düşmeyeceğim. Artık oyunun bitti. Ne senin söylediklerini dinleyeceğim, ne de yapmak istediklerini yaptıracağım.
Bütün şehir benim nasıl olduğumu bilir. Ben de çok inatçıyım. Son zafer, son zafere biraz daha zaman var. Burada beklesen.
Acaba şimdi ne oyun oynayacak? Ne tür bir kargaşa çıkaracak? Sözlerine kanma Rajeev. Onun sözlerine kanma.
Çok güzel. Şimdi çekeceğim bu fotoğraf bütün oyunu değiştirecek. Kuhu bu evden gidecek ve Hansini sonsuza dek bu evde yaşayacak. Tanrım, fotoğrafta kızın yüzü hiç görünmüyor. Hah! Nereye gitti bu kız? Şimdi onun kim olduğunu nasıl bileceğim? Hep bir sorun.
Koyal, Kanak.
Ne yapıyorsun sen?
Bekle de açıklayayım. Göreceksin.
Anne, anne.
Çabuk gelin.
Anne.
Bu da ne?
Dinleyin şimdi. Ee, Koyal, Koyal sen buraya gel. Burada dur ve Kanak sen de oraya git. Evet. Şimdi bakın. Ne yazıyor burada?
Anne altı yazıyor.
Kanak sen söyle.
Dokuz yazıyor.
Altı.
Dokuz.
Hey anne altı.
Hey, tekrar bak bakalım.
Altı.
Dokuz dedim. Baba baksana, dokuz işte.
Hayır anne, bu altı.
Anlayabildin mi şimdi?
Neyi anlayacağım? İki çocuğu da birbirine düşürdün sen.
Aman tanrım. O hala... Aa, tamam dinleyin çocuklar. Ee, e, Koyal sen e, Kahraman amcanın yanına git. Ee, Kanak sen de lütfen şimdi Koyal'ın yerine yanıma gel, tamam mı? Koyal? Koyal? Şimdi bak ne yazıyor bakalım orada.
Dokuz yazıyor.
Kanak sen ne görüyorsun?
Altı mı? Ne?
Bu nasıl oldu?
Bunun anlamı bakış açısı. Perspektif.
Ne?
Anlamadın mı? Bakış açısı. Yani ikiniz de haklısınız demek. Bakış açısı bu kişiden kişiye değişir. Ee, sayıya baktığınız yere göre sayı da değişiyor. Ve bu evde de aynı şey oluyor. Kavgaya hiç gerek yok. Öyle değil mi? Sadece bir bakış açısı. Bu evin sana hep ihtiyacı oldu ve her zaman olacak. Ee, çocuklar bitti. Hadi siz şimdi odanıza gidin hadi.
Hoşça kal anne.
Görüşürüz anne, görüşürüz
Güle güle.
Hoşça kal baba.
kahraman amca.
Gördünüz mü? Çocuklar onu ne kadar çabuk dinliyor.
Asıl mesele de bu Rajeev. Bu evin sana ihtiyacı var. Ailenin de aynı şekilde. Bu ev ve bu aile seni istiyor. Ama sen bunu görmüyorsun. Bakış açın yüzünden.
Görmek istemiyorsan görmezsin. Ve ben senin bakış açından görmek istemiyorum. Eğer oyunun bittiyse artık gitmem gerek. Geç kalıyorum. Hansini daha eşyasını bile toplamadı üstelik. Hansini!
Ne kadar inatçı biri. Mantıklı düşünmüyor. Sanırım benim başka bir yol bulmam gerekecek. Ters psikoloji. İyi.
Bizim dediğimizi anlamıyorsan tamam öyle olsun. Sen ne istiyorsan onu yapacağım.
Sonunda aklın başına geldi.
Evet geldi. Yedi yıl boyunca Sanjeev dışarıdaydı ve sen buradaydın. Şimdi sen gideceksin ve Sanjeev ise burada kalacak. Hadi git bakalım nasılmış, git de gör.
Hey, ne yapmaya çalışıyorsun sen? Sana söyledim, Hansini ve Kanak'la birlikte gideceğiz, anlamıyor musun? Ben sadece bu evden gitmiyorum. Senden çok uzağa gidiyorum.
Aman tanrım. Biraz aklını kullan artık Rajeev. Giderken yanına kimi alıyorsun? Ablamı. Hansini ablamı. Aman tanrım. Anne söyle ona. Ablamı çocukluğundan beri tanıyorsun. O bir bardak alıp su bile içmez. Bir de kalkıp size mi bakacak yani?
Doğru söylüyor. Ama bu benim sorunum.
Ne sorunuymuş o? Ne sorunu? İki öğün yemek, iki kahvaltı, çamaşır, bulaşık, ütü, çocukların bakımı, düşün. Bunları kim yapacak, ablam mı? Düşün hadi. Bunu düşünmek bile ablamı öldürür ve senle Kanak açlıktan ölürsünüz. Evet. O yüzden ben de geleceğim. Size bakacağım, yemek yapacağım ve zaten yasal olarak ben senin ilk karınım. Bu yüzden senden tavsiye almamın hiçbir anlamı yok, gereksiz. Şimdi hemen gidip eşyamı toplayacağım, tamam mı? Sen burada bekle. Değil mi dev baba?
Evet, o zaman şimdi ben de bir karar verdim.
Ee,
Ben öldüğümde kurallara göre cenaze törenini büyük oğul yapar. O yüzden birlikte kalırız, senin için kolay olur. Hadi. Ben de seninle geliyorum, hadi.
Son zamanlarımda kızlarımın yüzünü görerek ölürsem daha iyi olacak.
Ha- haklısın anne. Doğru söylüyorsun. Gördün mü? Karın birden gitti. Eşyamı toplayacağım dedi ve saatlerdir yok ama bana bak şimdi. Gidip hemen hızlı bir şekilde buraya geri döneceğim.
bir yere gelmeyeceksin.
Niye gelmeyeyim? Geleceğim tabii. Bakalım beni kim durdurabilecek?
Kesin mi?
Kesin.
Emin misin?
Eminim.
O zaman ben gelmiyorum.
Ben de gelmiyorum.
Şimdi ne oldu?
Ne mi oldu? Sen gitmiyorsan ben de gitmeyeceğim. Sen nerede? Kuhu orada.
Ne saçmalıyorsun? Sana bir yere gitmiyorum dedim.
Ay neden kafamı karıştırıyorsun? Gitmiyorsun. Burada kalıyorsun.
Sana söyledim, hiçbir yere gitmiyorum. Buradayım.
Kesin olarak buradasın. Gitmiyorsun. Eşyamı toplamayacağım.
Eşyanı toplama, ben buradayım.
Tamam öyleyse. O zaman sen git ve dinlen.
Beni rahatsız etme, sen git dinlen.
Çay yapayım mı sana?
Yapma.
Kahve yapayım.
Hayır.
Aa, peki madem sen git dinlen hadi.
Sen git dinlensene.
Tamam.
Sanjeev, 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 Sanjeev.
Vay abla, sana inanamıyorum. Rajeev hep evdeydi ve Sanjeev yoktu. Ama şimdi birkaç gün Sancev'i görünce kafayı yedin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.